Derbi İtalyano'nun yeni bölümünden herkese merhaba. Juventus Inter derbisiyle bugün sizlerleyiz. Mücahit'le birlikte. Ee, hoş geldin Mücahit.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Bizler iyiyiz. Umarım sen de iyisindir.
İyiyiz. Dünkü maça rağmen iyiyiz.
Maçtan sonra ne kadar iyi olabilirsek diyorsun. Ee, ama herhalde bir rahatlama da olmuştur.
<laughs>
Ee, kartlar yeniden zirvede dağıtılıyor. Juventus biraz daha artık geri çekilmiş durumda. Zirvede üç takım kalmış gibi duruyor. Daha ligin son yedi haftası neler getirecek göreceğiz. Dünkü maçta Inter Hakan'ın golüyle Juventus'u yenmeyi başardı. Maçtan önce böyle bir geçeceğini tahmin ediyor muydun? Çok tahmin edilemez bir maçtı sanki.
Maç kadrosu bir kere beni çok şaşırttı. Allegri'nin bu kadar hücum futbolcusuyla çıkacağını beklemiyordum. Morata, Vlahovic, Dybala, Cuadrado, Locatelli son zamanlarda zaten hücuma yönelik orta saha olmuştu Allegri sisteminde. Villarreal maçının da benzerini izledik ya. Juventus oyun olarak, e, maçın gidişatı olarak Villarreal maçından tek farkı herhalde penaltı yetmiş sekizinci dakikada değil de kırk beş artı ikinci dakikada girdi. Bu kez kırk beşinci dakikada gol gelince Juventus Villarreal'deki gibi dağınık oynamadı. İkinci yarıda biraz deli toplu oynadı. Ama kırk beşinci dakikaya kadar yine saçma sapan bir penaltıdan.
Bir müdahale.
Önde Alex Sandro var. Oyuncu kapatan hücumcu olarak bu kadar tecrübeli de değilsin top akademelerinde, top çalmada. Hani arkadan ne gerek var öyle bir hamle yapmaya? Basit hatalarla Juventus Villarreal maçındaki gibi ligi de bitirmiş oldu. Aslında Juventus bu sene çok basit hatalarla kupaları kaçırdı. Süper Kupa'da da yüz yirminci dakikada Alex Sandro'nun çok gereksiz bir hatasıyla kupayı kaybetmişti. Bakalım İtalya Kupası'nda neler olacak.
Gerçekten de bayağı ofansif bir kadroyla çıktı. Cuadrado'yu bek yerine sağa açık yaptı. Dybala'yı on numaraya çekti. Orta sahada üçlüye yine dört beş bir gibi oynadı. Biraz risk aldı ve her zamankinden daha farklı bir Juventus gördük. Toplu oynaması daha fazla, gol pozisyonları daha fazla ve daha net pozisyon. Sadece pozisyonun sayısı da fazla değil. Takımların ismini silsen herhalde Inter Juventus'u tam tersi olarak yazarlardı maçı izlemeyen biri.
Daha düşük seviye bir takımla büyük seviye bir takımın mücadelesi gibi olurdu. yirmi iki şuta beş şut. Arada on yedi şut farkı var. Ve iki bin beş yılından beri Serie A'daki en farklı şut farkıymış. Ve bunu gerçekleştiren Juventus. O daha ilginç.
Maçı nasıl buldun?
<laughs> Çok keyif aldım ben ya. Bugün İtalyan basınında hakem çok eleştirildi. Hakemi de çok beğendim. Biraz daha net pozisyon izleyebilseydik daha güzel olurdu. Sadece Juventus için değil, Inter için de. Yani keşke Inter biraz daha
Dybala biraz ağırlığını koydu sanki dünkü maçta.
Juventus'un oyununu beğendim. Inter keşke biraz daha maça ortak olsaydı ama sertlik falan çok güzeldi. Sonuna kadar ismini hak eden şampiyonluk mücadelesindeki iki takımın layıkıyla oynadığı bir maçtı bence. Her ne kadar Inter daha kapalı oynasa da kazanmayı bilen bir oyunla kötü oyununu telafi etti en azından. Juventus'a kazanması için her şeyini verdi ama olmadı.
Peki sence fark yaratan oldu mu?
Inter'den hiç kimseyi seçemem ben. Brozovic dahil hiç kimseyi seçemem herhalde. Çünkü Inter gerçekten beklediğimin çok ötesinde kötü bir futbol oynadı. O kötü futbol bile oynayamadı. Hani Inter hiç top oynayamadı. Buna biraz Juventus'un kendi sahasında olması, kazanması gereken bir maç olmanın da avantajı vardı. Ama maçta bir kişi seçecek olursam sadece maçın değil belki de sezonun en güzel, en müthiş topunu oynayan Rabiot'tu.
Cuadrado da bilmiyorum nasıl yorumlarsın ama yani adam sağ açık bile oynuyor artık.
Keşke oynamasa. Cuadrado'yu ben olsam sağ bek oynatmaya devam ederim. Çünkü sağ bekte çok daha ofansif işler yapıyor.
Ben de.
İleride verdiği ofansif katkıyı bence çok veremiyor Cuadrado. Defansta çok daha fazla verebiliyor diye düşünüyorum ben. Dün Allegri'de Danilo'yu çıkarıp Cuadrado'yu sağ beke geçirmesini bekledim.
Bekle çekip.
En kötü üç beş ikide Cuadrado'yu sağda oynatır diye ümit ettim. Cuadrado belli bir standartı var her zaman. Juventus'un her zaman e, hücumdaki gizli silahıdır. Dün de etkili pozisyonlara girdi, çalımları falan vardı, içeri ortaları etkili vardı bir iki tane ama e, daha iyi Cuadrado dönemini de gördük bence. Daha iyi Cuadrado maçları da izledik biz.
Allegri'nin maçta bir isyanı vardı.
E,
Sen de gördün.
evet.
Ekranlara da yansıdı. Çıldırdı adeta. Maçtan sonra da hem havlu attıklarını açıkladı hem de Inter'in hala en güçlü aday olduğunu söylüyor ki sezon başından beri Inter'i işaret ediyor. Sana hem Allegri'nin bu tutumunu hem de neden açıkçası Inter'i gösterdiğini sormak istiyorum.
<laughs> Allegri'nin dört beş sene önce Juventus üç sıfır öndeydi Sampdoria'ya karşı. seksen dokuz ve doksanıncı dakikada iki golü yiyince maç üç ikiye dönünce çıldırmıştı Allegri. Ee, yine böyle bir tepki vermişti. Ceketini fırlatmıştı. Hani oyunculara ayağınızı denk alın dercesine bir hamleydi. Buradaysa yanılmıyorsam e, sistemi e, oyunculara olduğu kadar hakeme de vardı. Çünkü hakeme çok sinirlendi. İlk başta e, ucuz buldu verilen penaltıyı. Hani pozisyon içinde değildi. Net bir gol pozisyonu yoktu. E, böyle direkt ayağa müdahale de yoktu aslında. Hani var olmasa penaltı verilmezdi büyük ihtimalle o pozisyona. Ama aynı şey ilk maçta son dakikada Alexandro için de söylenebilirdi. Alexandro'nunki de çok basit bir penaltıydı. Dybala son dakika atmıştı. bir bir bitmişti maç. Verildiğinde niye veriyorsun diye sorulmaz hakeme ama e, verilmese de kimse bu nasıl penaltı değil diye de sitem etmezdi. Szczesny penaltıyı çıkardı. Defans hatasından dolayı açılış tekrarlanınca bu kez krize e, döndü Allegri. Ee, orada bir sinir patlaması sadece Allegri değil, bence e, bütün Juventus taraftarının içindeki öfkeyi e, Allegri e, dile getirdi diye düşünüyorum. Allegri'nin Inter hakkındaki söylemlerini çok doğru bulmuyorum açıkçası. Kesinlikle Juventus ilk zamanlar şampiyonluğun adayı değildi. Hele ki Ronaldo gittikten sonra yerine de oyuncu alınmayınca Moise Kean tek geldi. Moise Kean de yaptıkları ortada, yapamadıkları ortada daha doğrusu. Kimse Juventus'tan bir şampiyonluk beklemiyordu ama yukarının bu kadar çok puan kaybetmesi, Inter bir ara on dört puan farkı atmıştı Juventus'a, Ocak ayında yanılmıyorsam. Ama Vlahovic, Zakaria'nın gelmesiyle beraber bu fark bir anda bire düştü ve kendi sahanda yenersen Inter'in önüne geçiyorsun. Ha bir maçı fazla var, o ayrı ama en azından biraz daha pozitif düşünebilirdi diye düşünüyorum. Özellikle Juventus yönetimi nasıl kabul ediyor, sindiriyor anlamıyorum. Şu an içim çok rahat. Artık taraftarımız, taraftarımızın şampiyonluk hesapları yapmasına gerek kalmayacak dedi. Yani bu aslında evet bir yandan durumu özetliyor ama bir yandan da hani şampiyonlukla, şampiyonluğa inanan Juventus taraftarına da biraz hakaret gibi gördüm. Hakaret demeyeyim de hani biraz daha e, aşağılayıcı, küçük düşürme gibi gördüm açıkçası. Ha, Allegri hiçbir zaman e, elinde iyi kadro olmadığını dile getiriyordu ki biz bunu iki yıldır dile getiriyoruz. Juventus'un çok ciddi radikal kararlar alması gerektiğini, e, çok e, ciddi bir yapılanmaya gitmesi gerektiğini, çok ciddi oyuncu değişiklikleri yapması gerektiğini, hatta bunların içinde sadece Dybala'nın değil, Chiellini, Bonucci gibi emektar oyuncuların da bence gönderilmesi gerektiğini savunuyorum. Allegri de bunun farkında. Ama Allegri'nin e, ekstra bir notu vardı. Asıl dikkat edilmesi gereken o. Seni şampiyonluğu alacak kadroyu kuracağımızdan emin olabilirsiniz dedi. Belli ki yönetim de ona bunu, bu güvenceyi vermiş ona. O da bunu rahatlığıyla bu sene e, bir geçiş süreci olarak, toparlanma süreci olarak görüyor. Ki bence e, Ocak ayında yaptığımız Murat Kayım'ın sorduğu Juventus gerilemesi Inter Milan'ınki gibi uzun sürecek mi sorulan sorulduğu bir zamanda e, bir anda bu kadar kısa sürede takımı toparlaması çok müthiş bir iş bence.
Peki neden ısrarla Inter'i işaret ediyor şampiyonlukta?
Şimdi Inter'in bir maç eksiği var. O maçı alırsa Inter altmış altı puanı oluyor. Napoli altmış altı puan. Milan beş maçlık çok zorlu karşılaşmalar, çok yorucu karşılaşmalar geçeceğini düşünmüştük ki Allegri de buna benzer bir açıklama yaptı. Hani Inter'in fikstürü çok rahatladı diye. Ama Inter'in oynadığı oyun da çok tatmin etmiyor açıkçası beni. Üç takıma baktığımda şu an ben de Inter'i biraz daha favori görebilirim ama Son haftalarda oynadığı oyunla hiç bana çok iç açıcı gelmiyor veya umut vermiyor şampiyonluk adına. Ama tabii daha rahat maçların getireceği rahatlıkla da birer sıfırla veya daha rahat galibiyetlerle de şampiyonluk yolundaki en tehlikeli Milan için en ciddi adaylardan biri olabilir diye düşünüyorum ben de.
Peki derbi sonucunun sence lig yarışına etkisi nasıl olacak?
Inter'in Juventus'u deplasmanda yenmesi onları tekrardan iştahlandıracaktır. Bayağı bir puan kaybetmişlerdi. Ama şimdi Juventus deplasmanda alınan galibiyet, şampiyonluğa bir adım daha yaklaşmaları, en azından bir rakip eksiltmeleri onların iştahını daha da artıracaktır diye düşünüyorum.
Derbiyle alakalı ekleyeceğin son bir şeyler var mı?
Yani dediğim gibi adını layıkıyla verdiğini düşünüyorum. Derbi sertliği benim çok hoşuma gitti. Hakimin kırmızı karta başvurmaması benim ayrıca hoşuma gitti. Evet, Juventus'ta taraftarlığa baktığımızda Lautaro Martinez atılması gerekiyordu diye yorumlar var ki atılabilirdi. Atılsaydı da kimse bir şey demezdi. Rabiot'un bir ara çok ters bir hareketi vardı. Sarı kartı vardı. Hakem orada Rabiot'u da atabilirdi. Başta hemen baştaydı on beşinci dakikada. Yani yirminci dakikada iki kırmızı kart çıkabilirdi aslında iki takıma da. Onun dışında bazı hataları vardı hakemin. Mesela Zakaria'nın bir pozisyonu vardı. İçeride mi dışarıda mı tartışması çok yapıldı. Sonradan bakıldığında aslında faulün içeride yapıldığı, hakem penaltı vermesi gerektiği e, görüşündeydiler. Ama V A R çağırmayınca hakem de çok e, şey yapmadı. V A R'a gitmeyince e, kendi kararını vererek dışarıda dedi. Yani birkaç tane hatası vardı ama bence hakem dahil e, maç dört dörtlüktü. Inter çok kötü oynadı ama Inter de galip gelerek o kötü oyununa bir nebze su serpti diyelim.
Geldiğince teşekkür ederiz. Bakalım artık son yedi haftaya girerken bu büyük maçlarla birlikte şampiyonluk yarışı iyice kızışacak.
Ben teşekkür ederim.
Ligin sonu iyice tahmin edilemez boyuta gelecek.
Şampiyonluk şampiyonluk yolunda da size başarılar diliyorum. Biz elendik. <laughs>
Teşekkür ederiz. Bakalım bu sefer Inter bu sefer öyle kolay olmayacak diyelim. Biz de
Evet.
biz zaten burada yine denk geldikçe, maçlar geldikçe burada sizlerle olacağız. Hem Serie A'yı, hem derbileri, hem şampiyonluk yarışını, hem de bizleri takip etmeyi sürdürün efendim. Bir sonraki yayında görüşünceye dek hoşça kalın.
İyi seyirler. Hoşça kalın.